Evet. Bobcat'ci Ertuğrul'dan klasik hareketler. Evet, dönüyor, dönüyor. Bu makine rampa mampa istemez. Kendi başına biner iner. Yeter ki üzerinde Ertuğrul olsun. Günde beş vakit yaptığı işler Ertuğrul'un. Bir makine yüklemek bu kadar kolay değil. Ama Ertuğrul günde beş sefer yapıyor bu işi. Evet, arabanın içine park etti. Şimdi gidiyoruz. Hoşça kalın.